Şimdi B'de ne sormuş? Suya verilen toplam ısıyı sormuş. Burada arkadaşlar normal zamanlarda aslında birinci yasa analizi yapıyorduk ama bu sefer birinci yasa analizi yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü yeterli veri yok ve elimizdeki veriler lisede öğrendiğimiz MC delta T yöntemini kullanmaya elverişli. Bunu da kullanmanız gerektiğini, bazen işinize yarayacağını bilmelisiniz. Yine bazı sorular olacak. Hem birinci yasa analizler hem de bu yöntemden yapılacak. Ama yine de bu da elinizde bulunsun. Bazen oradan çıkmayabilir sorular. Buradan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar giren 3 tane Q var. Nasıl? 1, aslında 3 tane Q yok. Ben 3 tane yazmışım ama 2 tane Q da denilebilir. Yani birinci durumda başlayıp ikinci duruma kadar gelen, yani birinci durumdan ikinci duruma getiren. Şöyle arkadaşlar bunu silelim. Sizinle beraber yapacağım onu da. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz arkadaşlar. Q 1 2 artı Q 2 3 diyebiliriz arkadaşlar. Ve yani şöyle ki Q birinci durumdan ikinci duruma kadar bir ısı veriliyor ve sonuç olarak burası sıvıydı arkadaşlar. Burada da kızgın buhar. Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Önce sıvı ısınıyor. Bir hal değişimi sürecine giriyor. Buharlaşma sürecine giriyor ve yavaş yavaş buharlaşmaya başlıyor ve tamamı buharlaşmış oluyor. Buradan suyun tamamının buharlaştığını anlıyoruz. Bu bizim nerede işimize yarayacak arkadaşlar? Burada değerleri yazarken yani buharlaştığını da işin içine katacağız ve hesaplamalarımızı ona göre yapacağız. Başlayalım arkadaşlar hesaplamalara. Suyun ısınması MC delta T üzerinden nasıl bulunuyor? M su çarpı C su çarpı delta T T2 eksi T1 diyeceğiz. İkinci durumdan birinci durumu çıkartacağız arkadaşlar. Ve birinci durumdan ikinci duruma kadarki olan süreçteki ısınma esnasında aldığı Q değerini böyle bulmuş olacağız. Bu bizim ilk Q değerimiz olacak. Bu aradaki kızgın buhara geçtiğini bildiğimiz için, yani artık tamamen buharlaştığını bildiğimiz için bunun bir hal değişimi yaşadığını biliyoruz. O yüzden bunu M su çarpı HPG olarak, bu HPG dediğimiz yer lisede gördüğünüz, umarım görmüşsünüzdür. LE mesela erime değeri ya da L donma, LD, L donma değeri vardı. Onun yerine bugün bu derste HPG'yi kullanacağız arkadaşlar. M su çarpı HPG bizim erime esnasında ya da işte donma esnasında diyelim, çünkü bu H donma ile alakalı olacak. Donma esnasında aldığı toplam ısıyı bulmamız için, yani sadece o aralığı yani buharlaşmaya başladığından itibaren tamamen buharlaşana kadar aldığı ısı miktarını hesaplayabilmemiz için bize gerekli ifade bu M su çarpı HPG diyoruz arkadaşlar. Bu da böylece hesaplanmış oldu ve son olarak arkadaşlar Tamamen kızgın buhar, yani tamamen buharlaştıktan sonra bir miktar daha ısınıyor. O ısınmadaki aldığı, ısınmada aldığı değeri ise, aldığı ısı değerini ise, ısı miktarını ise son entalpiden ısınmaya, yani buharlaştıktan sonraki ısınmaya başladığı entalpi, yani buharlaşmanın son anı, artık tamamen buhar olduğu an arasındaki farkı alırsak arkadaşlar buhar olarak ne kadar ısındığı, buhar haline ne kadar ısı verildiğini anlayabiliyoruz. Bu da son değerimiz oluyor. İşlemleri yapıyoruz arkadaşlar. M su 2 kilogramdı. C su 4.18 kilojül bölü kilogram Kelvin. Bunu tablodan bakabilirsiniz. A2 tablosunda olması lazım. T2, T1 sıcak değerlerini yerleştiriyoruz arkadaşlar. T2 eksi T1 yapacağız. 99, 61 eksi 25 santigrat derece. Bunu açıklamıştık arkadaşlar. Nereden bulduğumuzu, nasıl geldiğini, nasıl anladığımızı hepsini açıkladık. Artı diyoruz arkadaşlar. Burada santigrat derece yazmışım. Artı 2 kilogram çarpı HPG'yi zaten 2257.5 kilojül bölü kilogram olarak bulmuştuk. Artı diyoruz. M su 2 kilogram. 2 kilogram parantez içinde 3049 43.9, yani bu H3 değerimiz oluyor. Son, artık en son vardığı yerdeki entalpi değeri eksi 2675 kilojül bölü kilogram. Bu da buhar olduktan sonra ısınmaya başladığı an, yani tamamının buharlaşmış olduğu andaki entalpi değeri olarak söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar gerekli işlemler yapıldığında, bu işlemler tamamlandığında Q değerimiz 5875.5 kilojül olarak bulunuyor. B şıkkı tamamlandı. C şıkkına geçelim arkadaşlar. Burada piston istenmiş. Bizden pistonun yaptığı iş istenmiş. Pistonun yaptığı iş arkadaşlar bir önceki videomda anlatmıştım. Burada basınç sabit olduğu için pistonun yaptığı iş anlayacağınız üzere şu noktadan itibaren, tutucuya geldiğinden itibaren piston kesinlikle iş yapmayacak. O yüzden pistonun yaptığı işi birinci durumdan ikinci duruma kadar ki kısımdaki ilerlemesini ele alarak bulacağız. Burada da basınç sabit olduğu için iş formüllerinde basıncın sabit olduğu formülü eğer hatırlayacak olursak P çarpı delta V P0 çarpı hacim değişimi olarak buluyorduk. Burada değerleri yerine yazıyoruz arkadaşlar. Bu süre boyunca 100 kilopaskalda kalmıştı. Pistonun kapalı olduğu için basınç değişmeyecek. 100 kilopaskalda kaldı. Ve delta V'ye bakıyoruz arkadaşlar. İkinci durumda bunu ben delta V'yi burada bir hata yapmış arkadaşlar. Burada 0.2. Burada ufak bir hatamız olmuş arkadaşlar. Onu hemen düzelttik. Burada normal hacmi almak yerine 0.4 almak yerine Özgül hacmi almışım. 0,2 olarak almışım. O yüzden onu hemen 0,4 olarak düzelttim ve sonucu da 39.7944 olarak revize ettim. Ve pistonda arkadaşlar 39.7944 kilojül olarak bulunmuş oldu. Umarım anlamadığınız bir yer yoktur. Kafanıza takılacak bir yer var mı diye kontrol ediyorum. Burada anlamayacak bir şey yok. Burası çok basit. Yine de sorabilirsiniz arkadaşlar takıldığınız yerler olursa. Arkadaşlar D şıkkını anlatıyorum. D şıkkında T-v diyagramı var. Öncelikle birinci noktanın şunu belirteyim arkadaşlar. Yine tabii doymuş sıvı ve doymuş buhar eğrilerini yazmak zorundasınız. Bunu yazdınız arkadaşlar. Kritik noktayı belirttiniz. Sonrasında birinci noktanın doymuş sıkıştırılmış sıvı olduğunu nasıl anlayacağız? Şöyle ki doymuş sıvı olsaydı eğer sıcaklığı 99.61 santigrat derece olacaktı. Ama sıcaklığı 25 santigrat derece, şurada gördüğünüz üzere buradan sıkıştırılmış sıvı olduğunu anlıyoruz ve sıkıştırılmış sıvı bölgesine herhangi bir yere çiziyoruz arkadaşlar. Ve bu noktada basıncı sabit olarak sıcaklığı artacağı için arkadaşlar bu yönde çiziyoruz. Zaten T-v ve T-s diyagramlarında basıncı sabit basınç eğrisi olarak göstereceğimiz, eğer mesela sabit basınçla ilerliyorsa bir madde böyle sıkıştırılmış sıvı bölgesinden doymuş sıvıya doğru şöyle eğri yani yukarı yönde bir çizgi çizdi arkadaşlar. Doymuş sıvı noktasına geldikten sonra düz bir şekilde hal değiştirir. Ve doymuş buhar noktasına geldikten sonra şu tarafa doğru, şöyle şu tarafa doğru bir hareket yapar. Kızgın buhar olarak ısı artımı ve hacim, özgür hacim yükselmesi olacağından dolayı şöyle yukarı doğru bir hareket yapar. Bu kafanızda bir ezber olarak kalacak zaten. Ondan sonra ona göre çizeceksiniz sürekli çizeceğiniz zamanlarda T-v ve T-s diyagramlarında. Bir noktasındaydı arkadaşlar. Buradan sıcaklığı yükseldi ve doymuş sıvı noktasına geldi. Nerede geldi çok önemli değil arkadaşlar. Burada bir yerlerde geldi yani sonuçta. Doymuş sıvı noktasına geldi ve doymuş sıvı noktasına geldikten sonra doymuş buhar olana kadar ısı vermeye devam etti arkadaşlar. Doymuş buhar olduğunu bunu nasıl söyleyebiliyorum? Kızgın buhar olduğunu zaten bunu bulmuştuk. Kızgın buhar olduğunu bildiğimiz için bunu doymuş buhar noktasına düz bir şekilde, tabii zaten hal değişimi olduğu için düz bir şekilde gelecek zaten. Hal değişimi olduğu için düz bir şekilde gelecek zaten. Bunun aksi bir ihtimal yok. O yüzden düz bir şekilde getiriyorsunuz böyle doymuş buhar noktasına ve bu noktadan sonra arkadaşlar hiç hacim artışı olmadığı için siz şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar şöyle ki tamam buhar olana kadar, tamamı buhar olana kadar özgül hacim artacak. Neden artacak? Çünkü bir buharlaşma söz konusu. Buharlaştığında ise kütlesi değişecek. Yani hacim bölü kütle eşittir özgül hacim formülünden kütlesi değiştiği için özgül hacmi artabilecek. Kütlesi azaldığı için özgül hacmi artabilecek. O yüzden buharlaşana kadar özgül hacmi artacak. Ama tamam buharlaştıktan sonra bütün hepsi gaz olduktan sonra, buhar olduktan sonra özgül hacmin değişmesi gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü özgül hacim de değişmeyecek. Yani bunun zaten hacim sabit, kütle değişmediği için yani genel hacim sabit, kütle değişmediği için V bölü M'den özgül hacim de değişmeyecek. Özgül hacim değişmediği için de burada böyle sabit şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Yukarı doğru sıcaklık artmaya devam ettiği için sıcaklığı böyle arttıracak yönde çizeceğiz. Ve bunu 300 santigrat dereceye getireceğiz arkadaşlar. Şöyle 300 santigrat derece yazabiliriz. Biraz ufak çizdiğim için.
300 santigrat derece yazabiliriz arkadaşlar. Ve tablomuz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Burada kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Yani şu iki noktasında spesifik olarak gösterdiğimiz bölüm, yani şöyle tam iki noktasını görmek isterseniz arkadaşlar, yani tam olarak pistonun tutuculara değdiği anı eğer merak ediyorsanız x eşittir 0.118 olacak. Bu noktada bir yerde şu iki durumu, ama önemli değil. Önemli olan geçişler, önemli olan mantık, önemli olan tabloyu nasıl çizebileceğinizi bilmeniz. Özet olarak bu şekilde arkadaşlar. Yine kafanıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. Eksik olduğum yerleri belirtebilirsiniz. Beğeniyorsanız beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, zile basabilirsiniz vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok çalışın arkadaşlar. Çok fazla tekrar edin ve asla dinlediğiniz şeyleri anladım olarak saymayın. Kesinlikle tekrar tekrar yazmalısınız. Boş kağıtlara defalarca yazmalısınız ki sınavda yapabilirsiniz. Umarım hepiniz çok iyi notlar alırsınız. Çok güzel derecelerle üniversiteyi bitirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.